Evet, giriş yerimizden devam ediyoruz. Buradan çıkış yapıp, tabii ki bugün pazar olduğu için kapıyı kapatmak zorundayız.
Buradan sus.
Hafta içi açık. Kapımızı kapattık, arabamıza bindik.
Anne, baba ben arka...
Kapımızı çek. Gençler, gençler hazır. Yolumuza devam. Dikkatli bir. Bu arada inşaatımız devam ediyor arkadaşlar. Hala bitmedi. En sonki video Nisan ayında çekilmişti. Bölüm bitti. Diğer taraf hala faaliyette. Evet, bir pazar sabahı. Bugün hava kapalı. Rutin ölü tak diyebilirim her zamanki gibi.
Todestag. Yanındaki seni şikayet etmesin Kudüs'e. Bak kızım bak. <laughs> Bizi çıkarmış.
Anne, yüzün çok komik olmuş.
Evet ama bozulur anneciğim. Al gözlükten onu.
Hmm.
Hadi.
Göz...
Gollerini böyle yapıyor anne. Oldu mu?
Neyler annesi?
Bak.
Göremiyorum ki.
Ben neden böyle yapıyorum? Hmm. Baba anne cennet bak oldu mu?
Kız. Ecrin'in sesi çok rahat biliyor musun? Yaslanıyor istediği gibi. Pamuk kızım. <laughs> Güzel kızım.
Deriler koronaya dönüşüyor.
Evet.
Taştaki bak derler var, o, orada da korona var. Onlara mançma, onlara onlara da taşlar mançma geçiyorlar değil mi?
Evet annesi.
Sen de
Jetzt rechts abbiegen, danach rechts ab.
can.
Güzel kızım.
Evet.
Evet.
Ay, ay.
Şu evlerden o.
Kadın yerleri çiçekler. Şuradan sol dönmüyor musunuz?
Tamam döneceğim. Evet, çilek tarlasına geldik.
Gelmedik.
Biraz araba kalabalıklığı var değil mi? Bayağı bir araba var burada.
Gelmedik. Anne baba gelmedik ki.
Geldik geldik, bak burası.
Herkes çilek tarlasına gelmiş bak.
Neresi?
Herkes gelmiş çilek toplamaya. Oo.
Gelmedik, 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 gelmedik.
Bu kalabalık nedir böyle?
Park yeri bulmuşken sen bence park et.
Buradaki kulübeye geliyor, ödemesini yapıyor. Herkes kendisi topluyor. Topladıktan sonra kilosu tartılıp ödemesi yapılıyor. Burası da mısır alanı. Evet. Çilek toplama sepetimizi aldık. Bizi üçüncü bölüme gönderdiler. Hı? Evet, çileğimizi kopardık. İlk çileğimiz, tadına da bakalım. Oo, bayağı toplamışsın Elif.
Sen hep kötülerini toplamışsın ama.
<laughs> Bak Ecin abla da yedi bak. Bugünkü topladığımız bu.
vier Euro fünf. Evet, bugünkü çileğimiz bu kadar. Ve bugün kapağında çilek olmadığı için bir kilo bir kilo çilek toplamışız.
Bir kilo mu?
Evet.
<laughs> Güzel.
Ecin abla, artık gidebiliriz değil mi? Yedin mi? Doydun mu kızım?
Evet.
Bak sen ne kadar yemişim bak.
<laughs>
Ben de bacağımı atlara sürmüşüm.
Evet, çilek tarlasından gidiyoruz.
Ya.
Renk mi olmuş annem?
Ya. Bak. Burası, burası kırmızı bak.
Şimdi eve, eve gidince duş alırsın.
Kırmızıyı görüyor musun?
Bugünkü çilek tarlamız
Gördün mü? Gör, görüyor musun kırmızıyı?
fazla verim vermedi.
Görüyorum.
Ha.
Benim havaların sıcak olmamasından mı?
Ecrin üzeri daha fazla çilek olmuş ama. O senden daha fazla yediği için.
Ha?
Ya bak her tarafı.
Oo, her tarafı.
Yani silmiş, silmiş halinde.
Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.